Çok ama çok fazla cupcake mi yapacaksın? O zaman ne yapıyoruz? Nescafe kahve bardaklarında cupcake yapıyoruz. Tarif açıklamada yazıyor. Enfes bir tarif, yumuşacık, pofuduk pofuduk cupcake'ler. Eğer kek kalıbınız yeterli sayıda değilse ne yapıyoruz? Hemen karton bardaklarda cupcake yapıp üzerine bir çikolatalı ganaş ve servise hazır. Detaylar açıklamada. Tariften 15-16 adet çıkıyor. Fakat ben tarifi ikiye katladım. 32 adet cupcake çıktı ve üzerine bolca çikolata. Enfes oldu. Çayımız oluncaya kadar cupcake'lerimiz hazır. Biz buna ne diyoruz? Çikolata rüyası diyoruz. Afiyetle. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.